Arkadaşlar, ben Coindedik ekibinden Furkan. Bugün sizlere Phantom cüzdanı kurmayı ve Chrome üzerine eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Video hiç uzamadan direkt anlatıma geçelim. Öncelikle Phantom Chrome diye Google'da aratarak bu sayfaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ekle butonuna basarak ufak bir indirmeden sonra burada gözükecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Phantom cüzdanı bilenleriniz veya bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Phantom cüzdanı Solana ağında çalışan bir cüzdan. Şu an gündemde popüler. Bunun nedeni ise NFT'ler, biliyorsunuz çok gündemde olan bir konu. NFT'lerin birçoğu Solana ağında yapıldığı için Phantom cüzdanına ihtiyaç duyuluyor. Bu yüzden Phantom cüzdanı videosu çekmek istedim. Öncelikle şunu buraya pinleyelim. Pinlemeyi tekrar buradan kaldırabiliyoruz. Pinledikten sonra tıklayıp yeni bir cüzdan oluşturalım arkadaşlar. Bu cüzdanı formalite icabı oluşturuyorum. O yüzden burada verilen kelimeleri gösteriyorum sizlere. <clears throat> Bunu buraya yazdım arkadaşlar. Siz bu kelimeleri güzel bir yerde saklayıp güvenli bir yerde saklamanızı tavsiye ediyorum. Bunun nedeni ise bu kelimeler kaybolduğunda Solana cüzdanınıza, Phantom cüzdanınıza tekrardan ulaşma imkanınız olmayacaktır. Veya herhangi bir cüzdana import etmek istediğinizde sizlere bu kelimeleri soracağı için bunları güvenli bir yerde saklayın arkadaşlar. Bunu da onayladıktan sonra bizden bir parola oluşturmamızı istiyor. Herhangi bir pasaport oluşturalım burada. Save dediğimizde cüzdanımız kurulmuş oluyor arkadaşlar. Buraya Solana göndererek Raydium üzerinden swap işlemi yapabilirsiniz. Solana ağının DEX borsası olarak geçiyor. Onu da göstereyim sizlere. <clears throat> Buradan swap işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Solana cüzdanımızı kurduk. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtirseniz cevaplarım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı